Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir yarışa denk geldiniz ve size bir konuyu anlatmak istiyorum. Şimdi bu asfaltta telefonumu ben asfalt oyunu benim telefonumdaydı. Kendi telefonumdan bunu telefonu sıfırladım yedek alıp ve sonra e, telefon tekrar yükledim ve benim e, oyunda kastığım yaklaşık dört milyon oyun param sıfırlandı abi. Buradan Asphalt'a sesleniyorum. E, lütfen düzeltin. Şu an tekrar bu arabayı almak için yaklaşık dört beş gündür kasıyorum ve şu an dünya genelinde yüz elli yedinci sıradayız. Buradan da onları iletmiş olalım. Hadi bakalım. Yani bizi, yani biz Türk'üz, bizi yıldıramazsınız yani bu konularla. Lütfen bu konuyu düzeltin. Ee, sanal paralarımı tekrar geri yükleyin. Haydi bakalım. Ayıp bir şey yani. dört milyon param gitti. Yeni araba alacaktım. Elimizdeki arabaları da silmiş bir de oyun. Bakalım. Tekerlekleri ısıtalım. Kamerayı da ayarlayalım. Vay, yanlarken aldık. Bütün skorlarımın hepsini silmişler. Vallahi ayıp ediyorsunuz yani. Şu anda altı atladılar onlar. Biz de üstlerine atlayacaktık, atlayamadık. Yani moralim çok bozuldu arkadaşlar. Yani ayıp bir şey ya. O kadar kastık, o kadar oynadık yani. Of of. Oo, denize uçtuk. Hoba. Araba nasıl vurdu bana biliyorsunuz, gördünüz değil mi? Geldim. Beni denize atmıştı o. Ben de onu dışarıya. İlk tur birinci gireceklerini zannediyorlar ama bırakır mıyız? Bırakmayız. Geldim. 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 Şu an birinciyiz.
Oo, çok kıran kırana bir yarış oluyor arkadaşlar. Artık yüz elliye düştük. Yakında yüze düşeceğiz. Sonra plakalara düşeceğiz. Çok değişik yarışçılar denk geliyor. Kaçırmayın, kaçırmayın. Bu oyunu kaçırmayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim iyiyse o alsın. Şöyle ön tarafa bir geçin bakayım siz. Şunu alalım, şunu alalım. Geldim. Kaçtı, kaçtı. Kaçtı. Geldim dostlar. Bak Freddy. Geldim Freddy Krueger. Aldık. <laughs> Nereye gidiyorsun dostum? Nereye? Asfalta, asfalt oyununa buradan sesleniyorum. Lütfen benim dört milyon paramı tekrar geri yükleyin. Ne, ne yaparsanız yapın. Bir Türk birinci olacak bu oyunda. Ve birinciyiz arkadaşlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen ikinci online yarışımıza gidiyoruz. Bizden ayrılmayın. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu da ikinci online yarışımız. Ee, bu arada üçüncü sıradaki Ergun Türk bizim arkadaşımız. Jos'u tanıyorsunuz daha önceki yarışlardan. Ee, size bir de şöyle bir haber vereyim. Asphalt Airborne oynamaya başlayacağız. Ee, onda da online oynayacağız. Bakalım Airborne'da da sıralamaya girebileceğiz mi? Sonra da Asphalt dokuza geçeceğiz. Onda da sıralamaya inşallah oynarız. Bakalım artık. Haydi bismillah. Burada da birincilik alır mıyız? Ama Asfalt'a buradan sesleniyorum. Lütfen benim o üç milyon dört milyonluk sanal paramı yüklesinler abi. Aylarca emek verdim ben ona. Ayıp ediyorsunuz. Ergün'ü aldık. Aylarca kastık burada yani. Ayıp oluyor. Yakışmaz yani. Lütfen onu düzeltsinler. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Şunu alalım. Nerede o? Aşağıya atladılar hepsi ha.
Ver yana oğlum. Aferin. Geldik. Geldik. Şunu alayım. Şunları da alalım. Sırayla, sırayla gençler. Sakin. Geldim. Şuradan bir uçalım. Of, sekti araba. <laughs> Vallahi bariyerden sekti araba. Böyle bir çılgın yarış görülmedi. Böyle bir çılgın yarış görülmedi. İlk tur birinciyiz arkadaşlar. Şimdi ikinci tur. İkinci tura doğru gidiyoruz. Şuradan bir uçayım bakalım. Bir takla atalım. Bu arkadaşlara bir fark atayım da şok geçirsinler. Bir fark atalım bakalım nasıl olacak. Evet, ikinci birinciliğe doğru gidiyoruz kaza yapmazsak. Soldaki harita-, haritadan takip edebilirsiniz. Çok değişik bir puan kaybedecekler ama. İnanılmaz bir puan kaybedecekler. Al, şimdi arka tarafta çekişme var, hani ikinci ben mi olayım sen mi olsun? Ama şu anda haritada yoklar. Sol tarafta ben göremiyorum. Hala yoklar. Acayip puan kaybedecekler. Eyvah eyvah. Ve birinciyiz arkadaşlar. Bakalım kaç puan kaybetmişler, ne zaman girecekler. Biz iki yirmi altıda girmişiz, iki otuz birde girmiş Ergün. Yine Ergün toplamış kendine. Evet, ikinci birinciliğimizi de aldık. Şimdi hiç zaman kaybetmeden üçüncü online yarışımıza gidiyoruz. Bizden ayrılmayın.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu da üçüncü online yarışımız. Oo, üç numaradaki Florin altmış altı bin puandaki olan dünya sıralamasında sanırım ya beşinci sırada ya altıncı sırada. Biz yüz elli küsür sıradayız. Jos'u zaten biliyorsunuz. Hadi bakalım. Kaçıncı sıradayım? yüz elli ikinci sıradaymışız. Hadi bakalım. Bize karşı yarışacaklar. Ee, biz aylardır grup birincisiyiz. Onu kaptırmadık. Ee, İnşallah dünya birinciliğinde hep birlikte görmüş oluruz. Sizlerin de destekleriyle göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederim. Yeni videolardan da haberdar olmak isterseniz abone olduktan sonra e, zil işaretine basıp açarsanız ben video attığım an e, direkt ekranınıza düşer arkadaşlar. Şunu alalım. Geldim. Geldim. Şunu alayım ben. <laughs> Dünya beşincisini aldık. Şöyle biraz yanlayalım da görsün bizi. Nasıl sürekli birinci olduğumuzu anlasınlar. Geliyoruz, birinciliğe doğru geliyoruz. İlk tur birinciliğe gidiyoruz şu an arkadaşlar. Evet. İlk tur birinci girelim. Biraz bekleyelim onları gelsinler. Aksiyonlu olur. Evet. İlk tur birinci girdik. Şimdi ikinciye doğru gidiyoruz. İkinci tur birinci olan kazanır. Eyvah, araba yan yatacaktı az kalsın. Neredeler? Hala gelmediler ya. Nasıl yanladığımı görüyor musunuz? Silme geçiyorum şeyleri, bariyerleri. Ulan dokuz yüz metre. Evet, geldi. Aldık. Oo, oo ya. <laughs> Beni düşür. Tampona vurup beni devireceklerdi ama olmadı ne yazık ki. Evet. Birinciliğe doğru gidiyoruz. Son düzlüğe girdik arkadaşlar. Son düzlüğe girdik.
Son düzlüğe girdik. Ve üçüncü yarışta da birinciyiz arkadaşlar. Dünya beşincisinin eline oyunu gösterdik. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, bildirimlerimi açarak yeni video attığımızda haberdar olabilirsiniz. Ee, sizlere videosuz bırakmamak için emekler veriyoruz. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Selamlar.